altıncı Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa otuz dört Adım Adım Matbaa Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altıncı Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Adım Adım Yayınları sayfa otuz dört b. Aşağıda verilen gezegenlerin ortak özelliklerini kutucuklardaki kavramları kullanarak noktalı yerlere yazınız. Doğal uydusu olmayan gezegenler. Doğal uydusu olan gezegenler. Gazsal gezegenler. Karasal gezegenler. Cevap C. Aşağıda verilen boş kutucuklara uygun gezegenlerin isimlerini yazınız. A. Güneş sistemindeki gezegenlerin güneşe yakın olandan uzak olana doğru sıralanışı. Cevap B. Güneş sistemindeki gezegenlerin büyükten küçüğe doğru sıralanışı. Cevap altıncı Sınıf Adım Adım Matbaa Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa otuz dört ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.